Herkese merhabalar, ben Ahmet Efe Kayahan. Bugün sizlerle beraber Linux'un tarihini inceleyeceğiz. Linux ilk olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında Linus Torvalds tarafından bir Fin üniversitesi öğrencisi tarafından yazılmaya başlanmıştır. O dönemde daha eski işletim sistemlerinden biri olan Unix çekirdeği üzerine POSIX standartlarına uygun bir şekilde yazılmaya başlanmıştır. Ama geliştirilen bu yazılım kullanıcıya hitap etmemektedir. Sadece çekirdek üzerine yazılmış bir yazılımdan ibarettir. O dönemde büyük firmalar ve şirketler ve büyük prodüksiyon ekipleri Unix kullanmaktadır. Web siteleri, uygulama tasarımları, her şey Unix üzerinde çalışmaktadır. O dönemin bir diğer popüler işletim sistemlerinden biri ise Windows'tur. Linux, Linus Torvalds tarafından yazılmaya başlanmıştır. Linus Torvalds bir Fin üniversitesi öğrencisi olup her zaman işlerinden ve derslerinden zaman ayırdığı zaman evindeki odasında kod yazmaktadır. Ve onun bu çabası ilerleyen zamanlarda dünyanın en popüler işletim sistemlerinden birini yaratmasına olanak sağlayacaktır. Linux'u yazıp bitirdiği ve ilk yayınladığı zamanlarda büyük şirketler, bankalar ona güldü. Nedeni ise ücretsiz ve açık kaynak olan bir yazılım tamamen bir, ücretsiz bir şekilde dağıtılıyordu ve kimse onu güvenip indirmiyordu. Bir de uygulama yazılımcılarının gözünden bakarsak hiçbir desteği olmayan, tamamen kendi ve bir kişinin üstünden yapılan bir işletim sistemine kimse uygulama yazmak istemiyordu. Bu yüzden Linux'a ilk başta bütün kapılar kapanmıştı. Ve bin dokuz yüz doksan dört yılına gelindiğinde Linux artık insanların gözünden ücretsiz Unix olarak anılıyordu. Ve nihayetinde artık büyük şirketler, bankalar Linux'u anlamaya başlamıştı. Herkes Linux'u tanıyordu. Ona destek vermeye başladılar. Büyük şirketler ücretsiz olduğu için onu aldı, kullandı, açık kaynak kodunu inceledi ve kendilerine özel dağıtımlar çıkarmaya başladılar. İşte Linux dağıtımlarının ortaya çıkmasının sebebi bu. Günümüzde hala Mint, Ubuntu, Fedora, Debian, Kali, Parrot gibi bir sürü dağıtım var. Ve bunların başlıca oluşmasının nedeni Linux ilk çıktığında büyük şirketler tarafından tercih edilip değiştirilmesinden dolayı kaynaklanıyordu. Ama Linux hala çok popüler değildi. Unix veya Windows kadar belli bir kullanıcı kitlesine ulaşamamıştı. Daha sonra Linux ücretsiz olduğu için büyük şirketler tarafından yine tercih edilmeye başladı. Bu sefer günlük kullanım veya son kullanıcıya hitap etmesinin dışında sunucular, serverlarda kullanılmaya başlandı. İşte tam bu noktada internetin Linux üzerindeki etkisini konuşacağız. Linux internette özgür yazılım kullanılmasını sağlamıştır ve öte yandan ücretsiz olduğu için büyük şirketler, örneğin Google tarafından sunucularda kullanılmıştır. Çünkü Google gibi büyük şirketler bir sürü sunucuya ihtiyaç duyuyor ve bu sunuculara ek lisans almak milyarlarca dolar maliyeti neden oluyordu. Ama Linux hem daha stabil çalışıyor hem de ücretsiz olduğu için Google tarafından başta tercih edilmek üzere Netflix, Amazon gibi şirketler tarafından da daha sonrasında tercih edilmeye başlandı. Ve Linux artık ticari alanda da kullanılmaya başlandı. Linux ilk olarak I B M Compaq, Oracle ve Red Hat Linux gibi şirketler tarafından kullanılmaya başlandı. Ve yıl iki bin sekize gelindiğinde Google Linux çekirdeğini aldı, derledi ve Android'i ortaya çıkardı. Günümüzde bile ise aslında tüm Android kullanılan cihazlar aslında Linux kullanıyor. iki bin on yedi yılında ise Microsoft Windows'a yaklaşmış olan Linux artık popülerliğini arttırdı ve diğer bir rakibi olan Unix yavaş yavaş düşmeye başladı. Çünkü ücretsiz, özelleştirilebilen ve derlenebilen bir Linux çekirdeği vardı artık. Linux öte yandan gömülü cihazlarda da kullanılmaya başlandı. Akıllı ev aletleri, bu akıllı buzdolapları, akıllı televizyonlar, çamaşır makineleri, bulaşık makineleri ve arabalarda da kullanılmaya başlandı. Ve nihayetinde artık ev ve ofis ortamında da kullanılmaya başlandı. LibreOffice ve diğer yazılımlar desteğini arttırınca Linux artık ev ve ofis kullanımına uygun sayılmıştı. Herkes artık masaüstü ortamına alışmış, Linux kullanmaya heves ediyordu. Ve iki bin on yedi yılından itibaren dünyanın en iyi beş yüz süper bilgisayarı yüzde yüz Linux kullanıyor. Ve Linux artık popüler olmuştu. Tüm dünya tamamen Linux'u tanıyordu. Yazılım şirketleri Linux'a yazılım yazıyordu. Diğer şirketler Linux'u sunucularında kullanıyordu. Son kullanıcıya hitap eden masaüstü ortamları vardı. Ev ve ofis kullanımı için standart sayılmıştı. Herkes artık Linux'u seviyordu. Ve bütün bunların sonucunda Linux mini bilgisayarlardan tutun evinizde kadar her alanda kullanılmaya başlandı. Linux öte yandan oyun ve eğlence ortamında ise Steam gibi büyük şirketleri arkasına alarak SteamOS adlı yeni bir masaüstü ortamı ortaya çıkardı ve artık oyun ve eğlence alanında SteamOS bir numaraya yaklaştı. Evet, tüm bu başarı bir öğrenci olan Linus Torvalds'ın emeğiydi. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.